Adam acaba? Sakin ol ve sakın saçma bir şey yapma Nurhan.
Benim işim tamam.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Çok mersi. Vallahi herkes sizden bahsediyor. Ben de tanışmak için sabırsızlanıyordum. Ama abarttılar canım. Sıradan bir adammış işte.
Benden mi bahsettiler size?
Evet.
Neden tesisatçıyla konuşuyor Nurhan?
Ne bileyim, belki tanıyor ya.
Umarım iyi bahsetmişlerdir.
Evet, gayet iyi bahsettiler. Yolculuk nasıl geçti?
İyi, dolmuşa bindim geldim.
He? <laughs> Yok artık. Dolmuş mu? Ha, İngiltere'den buraya dolmuşla mı geldiniz?
Ne İngiltere'si beyefendi? Çarşıdan, dükkandan geldim.
<laughs> Ya Nurhan'cığım, tesisatçı o ya. Sen karıştırdın, Deniz değil o. <laughs>
Tesisatçı mı?
Benim işim tamam, ona haber vermeye gelmiştim.
Ay, tamam kardeşim, tamam. Şükrü'yle konuş, onunla aranızda halledersiniz. Ne bekliyorsun? Yani işi hallettin diye bir madalya falan mı takalım? Koş tesisatçı, yürü tesisatçı. <laughs> Allah Allah, bu neymiş ya?
Ay Nurhan çok hoşsun. Tesisatçı. Deniz sandın ya Nurhan yani. <laughs>